Karamel, karamel minnoş yok. Nasıl olur? Yoktu işte. Yerde sadece tokasını buldum. Bak. Polis. Polise haber verelim. Dur arayayım. Ah kızım neredesin?
Ailem çok üzülmüştü. Gözlerimi açınca karşımda büyük kulakları olan bir miniş gördüm. Bana kötü bir gülüşle merhaba dedi.
Yardım edin, kaçırıldım ben.
Evet, kaçırıldın. Aileni bir daha asla göremeyeceksin. Çünkü sen uzaya gideceksin.
Ne? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bırak.
Hayır, dalga falan geçmiyorum. Sen 7 yaşında olunca seni uzaya göndereceğim. Orada yaşayacaksın. Nasıl fikir ama seni bir daha bulamayacaklar. 7 yaşına gelene kadar seninle gizli bir yerde yaşayacağım.
Hayır, bunu yapamazsın. Polisler seni bulacak.
Hayır, bulamayacaklar. Hadi bakalım, başlayalım. Nereye gittiğimi bilmiyordum. Ama ailemin beni aradığını biliyordum. Beni bulacaklarını sanıyordum ama bulamadılar. Elimizden geleni yapacağız. Her yeri didik didik arayacağız. Merak etmeyin. Teşekkür ederiz memur bey.
Seni bulacağız kızım. Anne, baba, abla, sizi çok özledim. 7 yaşına geldim. Ben uzaya gitmek istemiyorum.
Uzaya gitme zamanın geldi. Hadi başlayalım.